Tamam. Başlıyoruz. Dikkatini topla. Hızlıdan da hızlı, süratliden de süratliyim. Ben şimşeğim.
Mısın abi?
Aa bu arada abi bir namuslu pavyoncu vardı. Bir evlenme teklif bir şey geldi. Anlamadım ben tam.
Çektim çektim burada.
Buradayım abi.
Selamlar abi. Ben anlayamadım durumu.
Şöyle abi, ben kız arkadaşıma evlenme teklif etmeyi, seni de severek izliyoruz biz. Birlikte seni takip ediyoruz. Hani düşündüm ya, bir süredir düşünüyordum zaten. Hani buradan daha güzel bir yer düşünemedim. Böyle bir seçeceğim açıkçası. Şimdi
oğlum bu çok ama heyecanlı bir şey.
Aynen abi, bu kadar yayıncının arasında 3000 kişi izliyor. Bir de böyle bir mevzu var. Heyecan illaki oluyor.
Dur ben bir tane ceket giyeyim geleyim.
Beyaz beyaz. Senin beyaz Ceketin
dur. He, ceket giyeyim geleyim dur böyle.
Donumu da getir, donumu da.
Ceket giyeyim geleyim. Siz
Donu da kafana geçir. Donu da kafana geçir.
Var ya senin, hadi.
Abi bu arada cidden bu Kemal'e nasıl dayanıyorsunuz ya? Resident Sleeper yani.
Abi izlemezsin bu arada.
Abi bir şey değil mi Tuğkan abi donaraya kaçmış, fark ettin mi giderken?
Onu bir şey diyeyim mi abi? İki kere yıkattır almadım.
Arkadaşlar takip edersek.
Beşir mikrofonundan beni duyuyorsunuz. Yuh artık.
Ha.
Pardon. Hayır onu ayarlamadım la, dur. Ah, al bundan sonra laf alır bak. Konuş, bağır. Şimdi bak şimdi.
Helal lan, güzel ayarladın.
Ya.
Abi Kemal yok. Yayın Emre, yayın sende abi.
Arkadaşlar.
Abi Kemal yoksa bir şey diyeceğim. Instagram.com/roxfm
Instagram.com/roxfm gerek yok. Hog'dan güzel storyler.
Ozlu _97_ tatmail.com.
Geldi.
Bir şey diyeceğim. Kenan Doğulu'nun niye gençlik yılları gibi giyiniyor Kemal?
Geldim abi.
O da böyle floresanlı giyiniyordu ya.
Şimdi resmi oldu. Şimdi resmi oldu.
Lan bu nasıl resmi?
Nasıl resmi amına koyayım? Oğlum adam üstünde güneş enerjisi taşıyor amına.
Oğlum ben düğünde giyerim diye aldım bunu bir gün düğünde.
Pezevenk demek ki enerjiyi buradan buluyor. Gündüzleri topluyor, gece yayına giriyor değil mi?
Kemal oğlum, sen niye İbrahim Tatlıses'in gençliği gibisin oğlum?
Oğlum çiçek...
Daha geçmeyin, ağlayacak
Hayır gerçekten ayıp ediyorsunuz şu an ama.
Tamam. Oğlum parlıyorum parlıyorum.
Tamam oğlum işte parlak.
Kemal kafana ampul koysan
adam incelik olsun diye giydi geldi be.
Lan o kadar şey oldu aynen ya.
Oğlum plakçılara benzemesin eski.
Ya üf, sanki amına kodum sen ne giyeceksin düğünde?
Takım elbise o ne amına koyayım.
Giyimimize kesin de hava sözü girelim
Ramus ne diyor ben anlamadım.
Ben konudan gene uzağa mı düştüm?
Şey dedi. Ha bunu GMC içesin de dedi. Ben Ramos'u anlıyorum lan artık.
Oğlum ben tam anlayamıyorum. Çok az geliyor sesi ya bir de.
Ben artık baya.
Heh siyah. Aynen.
Tamam. <clears throat> Evet abi sendeyiz namuslu pavyoncu.
Eyvallah abi. Şimdi bir high YouTube durumu olursa o yüzden isim vermeyeceğim.
Ha, evet.
Bir tanem canımın içi.
Abi bu arada bir tatlını yiyebilir misin?
Abi bir dakika abi.
Abi güneş güzel ve hayırlı bir şurada şey olacaktı tam.
<laughs> Canımın içi. Seni ilk tanıdığım andan beri aslında doğru insan olduğunu aşağı tahmin edebilirim. Birlikte geçirdiğimiz onca güzel zamandan sonra bana yaptıkların, bana kattıkların ve özellikle bana gösterdiğin şefkatten sonra buna emin oldum. Seni gerçekten çok seviyorum. Ben şu anda buradaki insanların çoğu müzikte, hepsi şarkı söylüyor. Sen de çok güzel şarkı söylüyorsun. Benim sesim kötü. Ben sana şarkı söyleyemem ama umarım sen bana bir ömür boyu şarkı söylersin. Benimle evlenir misin?
Evet.
Evet.
Kemal sen değil, sen değil. Sen değil.
O ne ya?
Abi
Öp, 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 öp,
<laughs> abi niye öpeyim? Ekranı mı öpeyim abi?
He. ben çok oğlum.
Abi yok mu abi?
Öyle güzel konuştu şey oldu ki ben
Daha sonra
Abi klip alıp mı atacaksın?
Aynen abi öyle yapacağım. Bir de abi söylemeden geçmeyeyim. Chat'e gerçekten çok teşekkür ederim. Hani onlar spam falan attı. Bir de X Selim XZ olması lazım. O da çok cesaret verdi. Ona da özellikle teşekkür ederim.
Şey
Ulan be lan ne güzel var ya şuradan bir de yemin ediyorum o düğüne gideriz ha.
Uyuyorsa,
Emre gider miyiz lan?
oğlum uyuyorsa, uyandırsan uyuyorsa kalksın izlesin.
Abi şu anda interneti sıkıntı o
Oha,
Şu an Emre uyudu bu arada.
yüzden.
Oğlum merak ettim, merak belki evet mi diyecek yani.
Gider miyiz Elraen Güneş?
<laughs>
Bir şey diyeceğim.
Ben gelirim abi bu arada yani.
Ben de giderim.
Abi eyvallah ya beni çağırdığın için çok sağ ol abi.
Eyvallah abi ya.
Eyvallah abi sağ ol Kemal. Eksik olma abi.
Abi hepimiz davetli miyiz abi?
Gelecek olursanız hepiniz davetlisiniz abi. Ben, hani daha ne isteyebilirim?
Oğlum var ya ne şey yaparız be var ya ne düşünsene bir
Seni onunla almazlar ya.
Boss life yani.
danslar şey.
<laughs> Bir de her şey boss life yapıyor.
Abi bir şeyden de prim düşünme ya Jurox. Gerçekten dünyada güzel şeyler de oluyor.
Oğlum ama bir düğün prim. Oğlum Ferit abi de sever ha.
Aa, Kemal. Kemal. Konu hazır davete gelmişken yarın ne yapıyorsun?
Ayarlarız abi.
Ayarlarız abi, ciddi soruyorum.
Evleniyoruz mu Emre? <laughs> Bu nasıl bir şey oldu?
Hayır lan onu sormuyorum. Evlenmiyorum salak, ne alaka, davet dedim, düğün demedim.
Teklif ediyor.
Ya yarın bilmiyorum şu an.
Şimdi bir şey diyeceğim. Bu Hogevi eşek kadar ya böyle işte bilmem kaç odalı havuzlu mavuzlu dev villa.
Yani bir şey var onun için.
Emre bence yüzmeye gelsinler abi.
Dur dur. Heh. Yarın rejimeci yok, tatil bize. Bomboş gelsenize, ev bizim.
Aynen.
Boş mu ev?
Aa, olabilir.
Şuraya bak, McQueen sıyrıldı. Şimşek McQueen'den inanılmaz bir hareket. Evet, kaçao. Evet, McQueen, kaçao.